Emrediyor çünkü. Zekat kurumunu Allahu Teala İslam'ın Pe- Peygamber Efendimizin ifadesiyle beş temel şartından bir tanesine zekat vermek. O zaman vereceğiz. Ama bunu hakkıyla vereceğiz. Ama bunu fakirin hakkı olarak bilinciyle vereceğiz. Ve şu anda açık söylüyorum. Şu bulunduğumuz İstanbul'da, başka yerlere de gerek yok. Eğer Müslümanlar hakkıyla zekat kurumunu çalıştırsa, İslam'ın sosyal yardımlaşmasıdır bu zekat kurumu. İnanın çevremizde bir tane fakir kalmaz. Miskin kalmaz, yetim kalmaz, hepsi barınır. Bunu Hristiyan bir papaz söylüyor kıymetli kardeşlerim. Bizim bunun bilincinde olmamız gerekirken Hristiyan bir papaz diyor ki Müslümanlarda öyle bir kurum var ki şu anda bir buçuk milyar, iki milyara yakın İslam alemiyiz. Zengini fakiri hepsi beraber. Zekat kurumu diye bir kurum var diyor Müslümanlarda. O kurumu hakkıyla çalıştırsalar Müslüman alemi içerisinde bir tane fakir, bir tane yoksul kalmaz diyor. Doğru değil mi? Şu andaki zenginleri düşünün çevremizdeki. Herkes hesabını yaparak altınının, malının, variyetinin, evinin, yatının, arabasının, bilmem gelirinin hesabını yaparak zekat veren bir toplum olsak, Arap ülkeleri, bizim ülkemiz hepsi dahil. Bu ülkelerin içerisinde fakir, fukara, yetim kalır mı kalmaz mı? Adama bakıyorsun bir tanesi özel uçakla geziyor. Altından bilmem neyler yaptırıyor, geziyor. Bilmem şunu bunu sefasını sürüyor. Halkına bakıyorsun perişan. Bizim ülkemizde adama bakıyorsun sefa sürüyor. Yalılar, yatlar, katlar hep böyle lüks hayat yaşayabilir Müslüman. Bunları da yaşayacak. Müslüman en iyisinde yer, en iyisinde giyer, en iyisinde yaşar. Yaşasın. Ama bunu yaparken fakirin hakkını gözeterek yaşayacaksın. Bunu yaparken fakir fukaranın da o malda hakkı olduğunu düşünerek yaşayacaksın. Bin, en iyi arabaya bin, villada otur. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ama hakkını vererek otur, zekatını vererek otur. Ve ondan sonra da etrafına bak. İnanın ülkemizde de, İslam ülkelerinde de fakir fukaralar ne yapar? Kalkınır. Herkes hakkıyla verse. Ama bakıyorsun adam milyon dolarla oynuyor. Dolarları sayıyor habire. Alt tarafta iki sokak arkasında komşusu kağıt toplayarak hayatını idame ettirmeye çalışıyor. Adamın haberi yok. İslam bunu emretmiyor kıymetli kardeşlerim. Bizim dinimiz Kur'an-ı Kerim, Resulullah'ın sünneti bunu emretmiyor. Resulullah'ın sünneti miskini, yetimi barındırmayı emrediyor. Kur'an-ı Kerim yetimi barındırmayı emrediyor. Fakiri fukarayı gözetmeyi emrediyor. Biz Ramazan-ı Şerif'te inşallah bu şuurla ibadet edelim. Rabbim bu şuurla ibadet etmeyi, bu şuurla yardım yapmayı, bu şuurla sadaka vermeyi, bu şuurla fitresini vermeli, fidyesini verenlerden eylesin inşallah. Şu Ramazan ayında kardeşlerim, ister fidyeniz olsun, ister zekatınız olsun olmasın, İmkanınız olduğu kadar sadaka verin. İmkanınız olduğu kadar kardeşlerinizle paylaşın. Bunun ecrini göreceksiniz. Allah öyle vaat ediyor. Bire on veriyor. Onun için Rabbim bu şekilde ibadet edip yaşamayı nasip eylesin. Allah-u Teala hepinizden razı olsun.